Şu anda meteorolojiden önceden haber almıştık zaten. Tüm hazırlıklarımızı yaptık. Sahada şu anda 90 araç, 100 personelimiz var. 421 köyümüzde aktif olarak devam ediyorlar. 18 merkez dahil 18 ilçe, 421 köyde tüm yollarımız açılmaya başladı. Şu an bulunduğumuz nokta Küçük Kalecik Köyü. Yaklaşık 50 santim kar vardı. Bu yolumuzu da açtık. 7/24 hizmete devam edeceğiz. Sabaha kadar çalışmalarımız devam edecek aralıksız. Bilgi almıştık. Hazırlıklarımızı yaptık. Şu anda 90 araç ve 100 personelimizle sahadayız. Merkez.